Sevgili küçük gönüllerimiz, Genç Kızılay İstanbul olarak eğlenceli bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuğa da iyilik yolculuğum dedik. Sizlerle beraber her hafta yeni maceralara adım atıyoruz. Bir hafta Kızılay gönüllüsü olma adımında ilk adımlarımızı atarken, ikinci hafta geri dönüşüm kutumuzu hazırlayıp geri dönüşüm faaliyetlerinde bulunuyoruz. Saygı, görgü, nezaket kurallarını öğrenip çevremizdeki insanlarla beraber iyiliği yayıyoruz. Sokağımızdaki hayvanlar için ev inşa edip onlara mamalar dağıtacağız. Kendi kumbaralarımızı hazırlayıp geri dönüşüm ve tasarruf için afişler tasarlayacağız. Okulumuzdaki sınıf arkadaşlarımıza, apartmandaki komşularımıza, akrabalarımıza bu öğrendiğimiz bilgileri anlatıp onları da bu noktada bilinçlendireceğiz. Bu yolculukta resimler çizeceğiz, yeni arkadaşlıklar kuracağız ve dünyamızı güzelleştirmek için çok büyük adımlar atacağız. Haydi sen de 30 Eylül'e kadar başvuru formunu doldur ve Kızılay ailemize katıl. Eğer ki sen de bizle beraber iyilik yolculuğuma katılmak istiyorsan tek yapman gereken okulundaki öğretmenlerinle, aile üyelerinle beraber başvuru formunu doldurmak. Başvuru formunu doldurduktan sonra 13 Ekim'de Esenler'de yer alan Kadir Topbaş Kültür Merkezi'ndeki lansmanımıza, çocuk şenliğimize hepiniz davetlisiniz. Çocuk şenliğimizde hep beraber çokça eğleneceğiz. Yüzlerimiz boyanacak, palyaçolar ile birlikte dans edeceğiz, çeşitli oyunlar yapacağız, yarışmalar yapacağız ve öncesinde sizlere özel bir film izleyeceğiz. Hep beraber 13 Ekim'de kocaman Kızılay ailemizle buluşalım.